Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Nulls Brawl Stars'ta size en, en sevdiğim kostümleri, e, Ender kostümden hiper şarj kostümlerine, en sevdiğim karakteri ve en sevdiğim emojileri, her şeyi göstereceğim. Arkadaşlar ben maalesef normal Brawl Stars oynayamıyorum. Niye bilmiyorum ama bence bu en iyisi benim için. Şimdi o zaman direkt şu tıklayalım buna.
One taste is all it takes.
Bence. Arkadaşlar biraz ses geliyor olabilir. Hava çok sıcak. Vantilatörü açtım o yüzden. Şimdi Enderlik'ten başlayalım. Aa, bunlar yeni gelmiş.
Weedham and Reek, darling.
Tam bir dakika. Bunu bir göz önünde bulundurayım ben. Bu da güzel, bu da güzel.
Singing King is ready to swing.
Ama benim en sevdiğim herkes biliyor tabii ki de. Arkadaşlar burada benim en sevdiğim kostüm
D twenty in hand, dragon at my command.
Kara Şövalye Dra- Drago. Ya da bu. Artık bilmiyorum ben. Ama bence bu olurdu ya. Dur ama bakınmam gerekiyor önce benim. Hemen de karar veremem. Otis, Daryl, Mo, Penny. Biraz hızlı olabilir misin ya? Yoksa bu... Aa bak. Bunların hepsi yeni gelmiş ya. Benim haberim yok. Ben hangi ara aldım hatırlamıyorum. Tamam, benim en sevdiğimi e, Squeak ya ve Ash arkadaşlar. Az önce gördüğümüz Ash. Süper Ender kostümlerden ya Fang deyip geçeceğim ama ne bileyim Fang de öf, daha sevdiğim karakterler var. Bu arada bu olabilir.
Don't be crying.
Bu değil. Bu olabilir. Hem be, yengeç burcuyum ve Tick'in en güzel kostümü. En detaylı yapılan. Bu arada şimdiden zorlanıyorsam hiper şarj kostümlerini hiç seçemeyeceğim öyle. Yine oyun kasıyor arkadaşlar. Aa, oyundan attı. Arkadaşlar ben hemen yine oraya gelip hemen geliyorum. Arkadaşlar açtım geldim hemen. Heh, e, yengeçlik. Bence en güzel kostüm olabilir şu ana kadarki. Aha tamam.
Time for a lifesaver!
Dedim bence de çok iyi ama şimdi zorlanıyorsa ki ben şarjları seçmeyeceğimi söylemiştim. Eski ve değerli olanlardan şu biraz gözüme girdi.
Sneaky time.
Eskiden Leon'um olduğu zamanlar bunu almak için öyle öyle, öyle bir çalışmıştım ki, öyle bir oyun oynadım ki ama hiç, hiçbir şey yaramadı. Aha.
Snap to it.
İşte bunun süper ender olması biraz garip. Çok iyi çünkü. Bunun destansı olması gerekiyordu. De, aa bu.
I'm so manky.
Bir dakika ya, bunlar destansı ne?
Rat attack!
Vallahi ben bunu şimdi görüyorum. Tamam bu o zaman, bir dakika. Eğer bulamazsam bu. Bulamazsam bu. Bu arada siz de en sevdiğiniz kostümleri yazın. Ender'den hiper şarja kadar. Tamam arkadaşlar bu. Ben bunu daha şimdi gördüm bu arada. Çok güzel. Destansı kostümlerimizden hangileri var?
Yes!
He bak.
Fertilizing.
Yani direkt bitti diyebilirim. Çok iyi çünkü. Ve daha yeni gelmiş. Benim yine haberim yok. Yok bu. Aha. Sprout en sevdiğim kostümdü. Bir zamanlar. Aga. Ta ne zaman? Aa bu da Ender.
Let's uncover the mystery of history.
Ya ben buna direkt kafasız demek istiyorum ya. Kanka kaf... Ay kanka diyorum. Arkadaşım var yanımda. Bir baksana. Aşırı kafasız değil mi? Onun konuşması yasak, video mahvolur diye.
Time to let off some steam. Choo-choo.
Ya bunların hepsi yeni gelmiş.
Ding, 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 ding.
Çakma Superman. Bu arada eğer bulamazsam dediğim gibi en iyi kostüm artık bu olacak ya. Çok güzel bu kostüm. Aa, bu telefon düştü elimden. Yemin ederim o ses duyuldu mu videoda? Bir dakika oturmam lazım benim artık. Bir dakika arkadaşlar. Kırıldı mı? Yok yok bir şey yok. Tam tam. O, o, o sesi ben videoyu editlerken bakacağım. Eğer çok çıktıysa bu videoyu baştan çekeceğim. Ama yok yani o da olabilir. İzleme kasıyorum sonuçta. Aa bu. Bu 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 bu.
Rule breaker, playmaker.
Tamam bitti benim şey. İstedi. Eyvah. Yok ona ben hiç bakma. Otis'e bakmayacağım. Hayır öyle böyle böyle. Tamam yani arkadaşlar bitti bu kadar. Gizemli kostümlerden Janet.
This is your pilot speaking.
Evet, gizemli kostümlerden Aa, Sünger Bob Pri bu veya bu.
El Primo is here. I'll fix you up.
Just a regular day at the office.
Tamam arkadaşlar bu benim en sevdiğim kostüm gizemlilerden. Efsanevi kostümlerden.
Guided by the spirits.
Aa. Ses efektleri de çok iyi. Aa bu bu ne? Bu da olabilir. Bu da. Tamam ben buldum. Aa yok yok. Ay yok. Ne?
Bu hiper şarj kostümü değil mi lan? Tamam, burada bunu seçiyorum. Hiper şarj kostümlerinde eğer on ikinciyi görürsem kıyamet kopar.
Loaded and laughing.
Bu kadar mı? O zaman hemen söylüyorum. Bir en sevdiğim bu, iki en sevdiğim bu, üç en sevdiğim bu, dört en sevdiğim bu.
Smite first, complain later, I guess. Time to make a huge splash! I summon the swarm of shadows!
Şimdi geldik. Rozetlere hiç bakmayalım bu arada ya. Çok uzun sürer rozetler. Hepsini toplasak beş bin tane rozet var yemin ederim ya. Bu ne? Bak. Efsanevi rozetler desek zaten bin beş yüzmüş. Ben bin diye biliyorum. Şimdi ben bu karakterlerin şeylerini sevmediğim için... Aha bak böyle, böyle güzel oldu. Ben bu karakterlerin şeylerini sevmediğim için en aşağı iniyorum iniyorum. Bir bu, iki bu, üç bu. Tamam. En sevdiğim takımların logolarını da göstereyim şu. Öf, hepsini seviyorum ben. Aa bak bu da yeni gelmiş. Aa bu bende yoktu. Bu, bu da yoktu lan. Bu ve bunu da sevdim. Ay en sevdiğim bu oldu. Aa. Aa bu da güzel. Bu da güzel, tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sizle burayı ayarlayalım. Ben ayarladım ama çok da güzel değil artık. Eskide kaldı. Bir bunu koyalım. İki. Ee, ee, bu ne lan? Heh, bu. Aa bu, bu. Çok kasıyor rozetlerde ya. Bin bir tane rozetim var. İki bin tane rozetim var. Bak aşağı indiriyorum ha şu anda. Bak anca iniyor. Tıklamıyor. Ha, evet. O zaman bir dakika. İlla evet, bunlardan seçecek değilim zaten. Aa. Aa, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel, bu da, bu da, bu, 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 bu. Wasabi savaşçısı olmasın ya. Durdurulmaz. Oo. Durdurulamaz. En sevdiğim karakteri gözüm kapalı seçeceğim. Bir dakika. En üste çık. Arkadaşlar gözümü yemin ederim ki kapattım. Aşağılara iniyorum. Ama çok indim. Destanslarda olabilirim. Yani efsanevilerdeyim kesin. Bu arada yemin ederim ki bakmıyorum. Çok fazla indim çıktım. Çok tatlı. Ya. Ya. Bu arada ben yemin ederim ki kendimi gizemlilerde sandım ya.
Bence en iyi kostümdür. Ama şimdi gidip de bununla maça girip bakın. Direkt kaybedeceğim. Hemen şu maça bir girip geliyorum. Arkadaşlar başladık. Şunla çok iyi bir rekabet yapacağım. Aa, öldürdüm. Oha. O, orada bir yerlerde de kimse yok değil mi lan? Adam olun ha. Anam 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 anam. Ulti boşuna gitti, ulti boşuna gitti, ulti boşuna gitti. Frank oradan geçme bak. Senle bir meselem yok benim. Dur. Sana yardım edin bari. Ay. Adama kötülük yaptık la. Mayın döşe, mayın döşe, mayın döşe. Morty. Oha bir dakika. Kazandım. Yok artık. İstediğin kadar emoji at, umurumda değilsin. İkinci oldum kitle. Dünyada bir ilk. Oha. Tik bu kadar iyi miydi lan? Vallahi hiç farkında değilim. Ya iki saat kasma. İki dakikaya geliyorum arkadaşlar. Çok kasıyor. Ah. İki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar ekran, ekran böyle kaldı. O zaman ben artık kapanış yapayım. Arkadaşlar eğer bu videoya bir like, bakın bir, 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 bir. Bir like. Şimdi mi oldun? Neyse arkadaşlar eğer bu videoya bir like gelirse bakın. Bir bomba gelirse yani bir like P K X de gelecek. P K X videosu da gelecek bundan sonra. Aa bir dakika bir şey unutmuşuz. Bak hoş ver kalmasın bu. Tamam öbür video P K X, ondan sonraki videomuz da şey olsun. Böyle dünya sıralamasından mesela geleceğim. Li-, liderlik tablosu diyeceğim. Tüm zamanlar. Bu kadar. Geldim buna tıkladım, bakalım ne kadar. Neyse. Neyse şimdi çok uzun sürer. Geleceğim liderlik tablosuna, tüm zamanlar diyeceğim. Bakın direkt tüm zamanlar, neyse. Tamam arkadaşlar anlatayım hemen. Aşağı ineceğim. E, gözüm kapalı birine tıklayacağım. O kişinin profilini yapmaya çalışacağım. O zaman görüşürüz. Bakın bakın bir like sonra P K X'de videosu geliyor. Bu arada hesabım zengindir ha. Öyle demeyin. İ-, iki bin on dokuz petim falan var. E, e, e. Neyse hadi görüşürüz. Ya. Ya, kapatamıyorum. Bay bay.